Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamız Üsküp'ün doğa harikası olan Matka Kanyonu. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Matka Kanyonu'na geçmeden önce kaldığımız otelin yemek salonunda yapmış olduğumuz kahvaltı sonrasında kızımla beraber yemek salonunda bulunan piyanoda biraz vakit geçirdik. Şimdi ise Makedonya'nın başkenti Üsküp'ün 15 kilometre güneybatısında Treska Nehri'nin devamında bulunan Matka Kanyonu'na olan yolculuğumuz başlıyor. Üsküp merkezi 30 dakikalık bir mesafede bulunan Matka Kanyonu'na doğru ilerlerken güzel köy manzaraları eşliğinde yolculuğumuzu tamamladık. Matka Kanyonu'na gitmek için özel aracınız yok ise şehirler arası terminalinden otobüslerle veya taksiyle gidebilirsiniz. Özel aracınızla geliyorsanız kanyonun yakınına kadar aracınızla gidebilirsiniz. Biz ise aracımızı girişe uzakta bir yere park ettik ve böylelikle Matka Kanyonu'na doğru yürüyüşümüze başladık. Kanyona yürüyüş yapmak için vaktiniz var ise uzaktaki otoparka aracınızı park etmenizi öneririm. Sebebi ise yolların dar olması ve araçlarla karşı karşıya kalıp çıkışınız gecikebilir. Matka Kanyonu milyonlarca yıl önce Treska Nehri'ndeki dikey erozyonlar nedeniyle oluşmuştur. Bu erozyonlar yaklaşık 1000 metre yüksekliğe sahiptir. Kanyonda bulunan göl ise 1930 yılında baraj çalışmaları nedeniyle yapay olarak oluşturulmuş. Matka kelime anlamı döl yatağıdır. Makedonya'nın başkenti Üsküp'ün batısında bulunan bir kanyondur. Yaklaşık 500 hektar alan kaplayan Matka, Makedonya'nın en popüler açık hava yerlerinden biridir.
Matka Kanyonu ülkedeki en eski yapay göldür.
Arkadaşlar şimdi Matka Kanyonu'na doğru dağların arasından, yeşilliklerin arasından yürüyoruz ve Matka Kanyonu'na ulaşmaya çalışıyoruz.
Matka Kanyonu, Üsküp'e yakınlığından ötürü halk ve turistler için popüler bir yerdir. Kanyon, Makedonya'nın en önemli alpine tırmanışı bölgelerindendir. Matka Kanyonu, kimisi bölgeye özgü olan pek çok bitki ve hayvan türünün yuvasıdır. Bitki türlerinin yaklaşık %20'si Matka'ya özgüdür.
Böyle yolumuzun üstünde böğürtlenler.
Matka Kanyonu'na doğru yürürken yolunuzun üzerinde hediyelik eşya satanlar, yiyecek şeyler satanlar da rastlayacaksınız. Bu yol dışında başka bir yol olmadığı için Matka Kanyonu'na yürürken yolu şaşırmanız mümkün değil.
Kanyonuna doğru bu manzara eşliğinde yürüyoruz şimdi ve Matka Kanyonu'nun olduğu, aktığı kısma gelmiş olacağız. Evet arkadaşlar, Matka Kanyonu'na giderken biz aracımızı girişte bırakmış olduk. Ama siz dilerseniz araclarınızla buraya da gelebilirsiniz.
Ve Matka Kanyonu'na gitgide yaklaşıyoruz. Şimdi varacağımız nokta ise manzaralarıyla sizleri de muhakkak etkileyecektir.
Birazdan tepkimden de anlayacaksınız. Beni gerçekten çok etkiledi.
Wow! Ay, inanmıyorum.
Bu manzarayı gördükten sonra daha sonra anladım ki asıl güzel manzaraya daha gelmemiş bulunuyoruz.
Çok güzel bir kanyon. Müthiş bir havası var. Eşsiz güzel manzaralara şahit olacaksınız. Yok.
Anneciğim sen?
Evet arkadaşlar, şimdi Matka Kanyonu'na doğru ilerlerken size biraz Matka Kanyonu hakkında bilgi vermek istiyorum.
Matka Kanyonu'na doğru ilerlerken inanılmaz güzel dağ oluşumlarına rastlıyoruz. Matka Kanyonu'na giriş ücretsiz iken teknelerle ve kanolarla turlamak ücretlidir.
Buradan botlar kiralayıp tura çıkılıyor. Böyle Matka Kanyonu çevresinde boyunca küçük bot gezileri yapılıyor. Evet.
Tepkimden de anlayacağınız üzere Matka Kanyonu'na, o güzel manzaralı noktaya geldik.
Evet arkadaşlar, Üsküp'e 15 kilometre uzaklıkta bulunan bu doğa harikası Matka Kanyonu'na gelmiş bulunuyoruz. En güzel manzaraya sahip olan noktasındayız şu an. Matka Kanyonu'nda arkadaşlar ondan fazla yeraltı su mağaraları bulunduğu söyleniyor. Burada tekne turları eşliğinde bu güzel manzarayı izleme şansını elde ediyoruz. Çok güzel bir yer. Kesinlikle bayıldım. Makedonya'ya, Kuzey Makedonya'ya gelen herkes mutlaka Matka Kanyonu'na da gelmeli. Matka Kanyonu, Treska ve Vardar nehirleri arasında yer alıyor. Bu müthiş doğa harikasına gelip doğanın içinde su sporları yapabilir, sandallarla çıkabilirsiniz.
Bu güzel manzaranın çevresini biraz keşfetmeye çıktıktan sonra biz de yarım saatlik tekne turuna katıldık ve eşsiz güzellikteki manzaralara şahit olduk. Burada görmüş olduğunuz hemen kanyonun kıyısında bulunan Aziz Andrew Manastırı 1389'da Kral Vukas'ın oğlu Andrijas tarafından yaptırılmış ve Metropolitan Yovan'ın eseri fresklerle kaplıdır. İşte şimdi heyecanla beklediğimiz tekne turumuza başlıyoruz. Matka Kanyonu'nun güzelliğine tekne turu eşliğinde varabileceğiniz gibi ayrıca kanyonun etrafındaki dağlarda yürüyüş yapma imkanınız var. Burada görmüş olduğunuz korkuluklarla çevrilenmiş olan yol 6 kilometre uzunluğunda. Biz 30 dakikalık tekne turunu tercih etmiş olduk. 1 saatlik tekne turunu tercih ederseniz sizi ayrıca Vrelo Mağarası'na da götürüyorlar. Vrelo Mağarası Doğanın 7 Harikası projesinde en iyi 77 doğa alan arasında yer almış.
Bu güzel doğa harikasında yapmış olduğumuz tekne turu sonrasında manzaranın daha da tadına varabilmek için bir yere oturup bir şeyler içtik. Hani bazı yerler vardır ya, insan bir türlü ayrılmak istemez ve ruhunun dinlendiğini hisseder. İşte Matka Kanyonu da aynen böyle bir yer. Ve biz de üzülerek Matka Kanyonu'ndan ayrılarak dönüş yoluna girmiş bulunuyoruz. Ve konusu geçen mısır satılan nokta. Böylelikle de Matka Kanyonu gezi videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, hatta anlık olarak videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ve tabii ki de son olarak yine her zamanki gibi gezilerimde yapmış olduğum sanatımı sizlerle paylaşıyorum.